Solda da var. Solda solda.
Abi bunlar la
O adam pis lan, tatlı değil mi, aşağıdan vurdu.
Ya yaz- yazıklar olsun ya. Vallahi yazıklar olsun. Ne diyeyim ya.
Terminator müyüm ben?
Yazık.
Bak bak adam havada uçuyordu. <laughs> Bak duvara öldüm gör.
Hem de çok pis.
Sniper o.
Hadi oğlum aha.
Yani silahın dışarı çıkıyor.
Ee bu ne?
Senin B alt var.
Ayı kapa.
B B uzun açılıyor. Bir de sağdan açılıyor bak.
Bomba kuruldu.
Ölmüyor mu bak? Çağrı kambur yürüyorsun.
Çok güzel.